Herkese selamlar, merhabalar. 9. sınıf kimya 1. dönem konularına gelin birlikte bakalım. 9. sınıflar bu arada lise hayatınız umarım güzel ve istediğiniz bir şekilde geçer Allah'ın izniyle. Evet, kimya bilimi ünitesiyle başlamış olacağız 9. sınıf kimya ünitesine. Burada simya ile kimya arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Kimya biliminin gelişim süreci ele alınacak. Özellikle Empedokles, Demokritos, Aristo, Cabir bin Hayyam, Ebu Bekir Errazi, Robert Boyle, Anton Lavoisier'dan bahsedilecek. Yine kimyanın çalışma alanlarından biyokimya, analitik kimya, organik kimya gibi alanlara değinilecek. Daha sonra günlük hayatta sıkça karşılaştığımız o 20 tane element var. 20 element. Ortaokullardan biraz biliyorsunuzdur. Bunlara bakılacak. Ardından günlük hayatta sıkça kullandığımız demir, kobalt, nikel, bunların sembolleri tanıtılacak. Bileşiklerin formüllerini adlarıyla eşleştireceğiz. Daha sonra kimya laboratuvarlarında uyulması gereken iş sağlığı ve güvenliği kuralları açıklanacak. Burada tabii kimyasal maddeleri insan sağlığı ve çevre üzerindeki etkileri açıklanmış olunacak. Yine laboratuvarda kullanılan temel malzemelerde değineceğiz. Ardından atom ve periyodik sistem ünitesine geçmiş olacağız. Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr atom modellerini inceledikten sonraki hafta elektronun, proton ve nötronun yüklerini, kütlelerini ve atomda bulundukları yerleri karşılaştırmış olacağız. Özellikle burada elektron, proton, nötron, atom numarası gibi kavramlara değineceğiz ki merak etmeyin, zor yerler değil arkadaşlar. Ardından elementlerin periyodik sistemdeki yerleşim esaslarını açıklayacağız. Mendeleyev'in kuralından bahsedeceğiz. Ve yine katman elektron dağılımına girmeden ilk 20 element esas olacak şekilde açıklamalar yapılacak. Metal, ametal, yarı metal ve asal gazlar olarak yapılacak. Periyodik özelliklerin değişme eğilimleri açıklanmış olacak ve sınav haftası gelmiş olacak. Peki sınav haftaki konularımız nelerdi? Kimya bilimi ünitesindeki işte elementler ve bileşiklerden önce simya bilimi, işte kimyanın alt birim dalları, kimyanın çalışma alanları ve laboratuvarda kullanılan bazı maddeler, değil mi? Kimyasal maddeler. Ardından değerli arkadaşlarım element, bileşik kavramları, bunlar önemli. Atom ve periyodik sistem ünitesindeki atom, elektron, proton, nötron gibi kavramlar. Yine keza biraz önce bahsetmiş olduğumuz bu Mendeleyev'in periyodik sistem modeli, periyodik özelliklerin değişim eğilimleri açıklanmış olacak ve sınav haftası gelmiş olacak Allah nasip ederse. Ardından sınavdan sonra yine periyodik özelliklerin değişime eğilimleri açıklanmış olacak.
Burası önemli bir yer olduğu için yine buraya devam edilecek. Çünkü burada bayağı bir durulması gerekiyor. Yine bunlar devam edecek. Periyodik özelliklerin değişim eğilimleri devam edecek tabii ki de. Ardından kimyasal türler arası kimyasal türlere geçiş yapacağız ki kimyasal türler arası etkileşimler ünitesine başlamış olacağız. Radikal kavramına girmeden kimyasal türden bahsedeceğiz. Eskiden anlatılıyordu. Ardından bağlanma türleri arası sınıflandırma, atomlar arası ve moleküler olacak şekilde sınıflandırılacak. İşte güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler şeklinde de ne yapacak hocam? İkinci yazılıya gelmiş olacağız. İkinci yazılıda tabii ki de kimya biliminden, atom ve periyodik sistemden, yine kimyasal türler arası etkileşimlerden sorumlu oluruz. Burada tabii ki de ağırlıklı olarak nereden gelir soru? Atom ve periyodik sistemden ağırlıklı olmak üzere yine diğer ünitelerden de soru gelecek şekilde güzel bir sınav geçer umarım. Sınavdan sonra da tabii ki de dönem bitmiyor. İyonik bağın oluşumu, iyonlar arası etkileşimler ilişkilendirilecek. Kovalent bağının oluşumu ve kovalent bağlı bileşiklerin sistematik adlandırılmasını yapacağız ve biteceğiz. İkinci yarıda da yıllık planımızı yarı yıl 15 tatilinde anlatacağız orada, tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.